Arkadaşlar hepinize merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlere 3-4-5'in Geometri 2. kitabında çemberde açıda 6. bölüm kazanım odaklı soruların çözümlerini yapacağım. Hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. DC yayının ölçüsü 70 derece olarak verilmiş. Çemberimiz de yarım çember olduğu için o zaman şu geriye kalan yaylarımızın ölçüler toplamı yani AD ile BC'nin ölçüler toplamı 180 eksi 70'ten 110 derece olarak gelir. X de burada iç açı olduğu için o zaman buradaki yaylarımızın ölçüler toplamının yarısına eşittir. Hemen burayı 110 olarak bulmuştuk. O zaman 110 bölü 2 bize x'i verecektir. 2'ye böldüğümüzde x değerini buradan 55 olarak buluruz. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Sorumuzda dış açımız x olarak verilmiş. X'i bulabilmek için bakın x'in görmüş olduğu büyük yayın ölçüsünden küçük yayımızı çıkartıyoruz. Burada büyük yayımız 130 derece. Küçük yayımızın ölçüsü de 30 derece. Bunu 2'ye böldüğümüzde bize x'i verecektir. Çıkarttığımızda 100 bölü 2 elde ederiz. 100'ü 2'ye böldüğümüzde x'imizi de 50 derece olarak buluruz. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır. 80 derece çemberimizin iç açısı. Bakın 80 derecenin görmüş olduğu yaylar buradaki DC ve AB yaylarını görüyor. 80 derecenin hesaplanması için iç açıda görmüş olduğu yayların toplamın yarısına eşittir. Bakın buradaki DC yayına M diyecek olursak M artı 130 derece bölü 2 bize eşittir 80'i verecektir. İçler dışlar çarpımından M artı 130 ifadesi eşittir 160 gelir. 130'u karşıya gönderirsem M'yi 30 derece olarak bulurum. Çemberdeki dış açı kuralından faydalanacak olursak bakın buradaki x açımız büyük olan yayımız 130 dereceyi görmüş. Küçük olan yayımız ise buradaki yine 30 dereceyi görmüş. Dış açıda ise büyük olandan küçük olanı çıkartıyorduk. Hemen o zaman şunu yazıyoruz. X eşittir dedik. 130 eksi 30 gelecektir. Bölü 2 diyoruz. Bunda da çıkartma işlemini yaptığımızda 100 bölü 2 elde ederiz. Her tarafı yani 100 bölü 2 de bize 50'yi verecektir. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır. Bu sorumuzda çemberimiz 9 eş parçaya bölünmüş. Tamamı 360 derece olduğu için 360'ı 9'a böldüğümüzde bize her bir yayımızın ölçüsünü verecektir. 360 bölü 9 bize 40'ı verir. O zaman bir tane yayımızın ölçüsü 40 derece olarak gelir. Çemberde dış açı özelliğini hatırlayacak olursak bakın burada x'in görmüş olduğu büyük yaydan şuradaki küçük yayı çıkartıp 2'ye böldüğümüzde bize x'i veriyordu. Bakın buradaki kaç tane yayımız var? 1, 2, 3, 4. Biz yayımızın ölçülerini ise 40 derece olarak bulmuştuk. 40 çarpı 4'ten buradaki ölçümüz toplamda 160 derece olarak gelir. Hemen buradaki BC yayına bakalım. Bakın 1, 2, 2 parça olduğu için 2 çarpı 40'tan burası da 80 derece olarak gelecektir. X'i bulacak olursak x eşittir. Bakın bunların farkı 160 eksi 80 bölü 2 gelecektir. 160'tan 80 çıktığında 80 kalır. 2'ye böldüğümüzde 40'ımızı da x'imizi de 40 derece olarak buluruz. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır.